Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz, gruppamiz a'zolari. Mana bugungi mehmonimiz Turkish Genetik Urug'chilik kompaniyasining generalniy direktori O'g'iz Dalqilinch.
Kahraman aka.
Merhaba abi.
Yaxshi mısın?
Nasılsınız?
İyiyim Allah'a şükür. Grubumuz azaları tekrar Özbekistan'a gelmekten çok mutluyum. İnşallah siz de bizi seyretmekten çok büyük keyif alırsınız.
İnşallah.
Evet Kahraman, sor bakalım.
Ha. 5 savolim var.
Sor.
Turkiyaning Electus gibridlari verimi kaç Türkiye'de?
Ben bu verimi burada söylersem siz burada şok geçirirsiniz.
Aha. Tamam, sizde kaç verimi?
<laughs> Hektara 20 ila 22 ton arasında verim alıyoruz. Tane verimi.
Ha.
Siloska verimi 8 ila 11 ton arasında verim alıyoruz.
Dekara.
Dekara. Hektara 80 ila 110 ton.
Aa, bizde de buna yaklaşık 18 ton verim tane için, 90 ton bundan az fazla silos.
Hı. O zaman bu ne anlama geliyor Kahraman? Bizim çeşidimiz çok stabil. Türkiye'de de aşağı yukarı aynı verim veriyor. Özbekistan'da aynı verim veriyor. Sırtını dağa yaslar gibi güvenip çeşit alıp ekebilirsin.
Tamam.
İkinci sual.
Evet, soru 2.
Bana hemen savolni.
Sen mi soracaksın, ben mi sorayım?
Siz so'rang. İkinci savol benden deng.
İkinci soru. Kahraman, şimdi bu tarladayız. Bu tarlada Mısır'daki hangi aşamada ve bu aşamada Mısır'ın neyine dikkat etmemiz lazım?
Bu donlama zamanı da 5 sonra var, 5 gün.
Bilmiyorum.
Ha, Saydım.
Yaprakları saydın mı? Say bakayım. Nasıl sayıyorsun gösterelim.
Püsküllerini alıyorsunuz.
Güzel aldın. <laughs> Bir yaprak,
Bir yaprak. İki yaprak.
İki yaprak.
Demek ki burada 4 gün var.
4 gün sonra atalık gülü çıkacak.
Atalık gülü çıkar. Bu durumda sulamaya çok itibar veriş lazım.
Süper. Peki sulamazsak ne olur? Ben sana sorayım. Soru 3. Sulamazsak ne olur?
Sulamasa baba gurulduk, çeşidi göründük zaman annenin püskülleri kurumaya başlıyor.
Tamam.
Bundan sonra dallama iyi olmuyor koçanda.
Ben bir ilave yapayım o zaman.
Tamam.
Atalık gülünden polenler döküldüğü zaman hava sıcaklığı 38 derecenin altında olmalı.
Ha.
Eğer 38 derecenin üzerinde olursa buradan dökülen polenler ölür. Analık gülünde dölleme yapmaz.
Anladım.
Ve biz burayı suladığımız zaman burası nemli olduğu için sabah saat 11'e kadar döllenme olacak. Burası nemli olduğu zaman atalık gülünden dökülen polenler analık gülüne gelecek ve döllenme gerçekleşecek.
Yani polenlerin yaşaması da sadece analık gülündeki püsküle değil, havanın sıcaklığına da bağlı. Suladığımız zaman biz döllenme bölgesindeki sıcaklığı düşürmüş oluyoruz. Tamam?
Anladım.
Anlaştık.
Anladım.
Bunu anlatın çiftçilerimize.
Demak, bu otalik guli ko'ringanda havo harorati 40 gradusdan oshiq bo'lsa, agar tagida namlik bo'lmasa, otalik gulidan tushadigan chang onalik guliga kelib tushgani bilan changlanma yaxshi bo'lmaydi. Chunki onalik guli bu issiqda qurigan bo'ladi. Demak, 40 gradusdan oshiq harorat bo'lgan vaqtlarda tagida namlik 70% gacha bo'lishi kerak. O'shanda 100% otalik gulidan tushadigan chang onalik guliga tushib, kanal bo'ylab borib mardakka birikib don hosil bo'ladi.
Evet, başka soru var mı Kahraman?
Bende bitti.
Sende bitti. Peki ben sorayım o zaman.
Men yana bitta so'rayman.
Sor hadi.
Electus tuxumchilik kompaniyasining hasatdan sonra eng verimi iyi hangi çeşitleri var?
Oo, tamam. Şimdi bizde
İkinci ekim.
Ikkinchi ek bug'doydan keyin bizda bug'doydan so'ng.
Siloske.
Silosi.
Siloske tamam. Siloske'de şu anda 426'yı ekebilirsiniz. 426 099.
426 TG 099 gibridi Electus urug'chilik kompaniyasini FO 700 guruhiga mansub. Buni takroriyga bug'doydan keyin ekilgan maydonda silosga ham eksangiz bo'ladi.
Evet. Onun haricinde 213 TG 099 var.
213 TG 99 099 Gibridi.
99. Bunu verebilirsiniz. 911'i verebilirsiniz.
911.
Bunlar bizim ikinci ürün buğday arkası silajlık çeşitlerimiz. Bunların içerisinde hem tane hem silaja gelen Lexus var. Ama siz bu sene Lexus'u bitirdiniz.
Ha.
İnşallah seneye daha çok gelecek.
Bularning ichida yana Lexus ham don ham silos uchun mana shu mavjud Turgan gibridimiz bor, lekin bu tugadi.
Evet. Ama bir şey daha var. Eğer tane verim için ekecekseniz şu anda S300'ü ekebilirsiniz. S300 de erkenci bir çeşit.
70 kunlik.
70 günlük bir çeşit. Tamam mı?
Electus urug'chilik kompaniyasini don yo'nalishiga ega bo'lgan 70 kunlik FAO 300 S300 degan gibridi qo'limizda mavjud. Bug'doydan keyin don uchun eksangiz bo'ladi.
Evet Kahraman, var mı başka soru?
Yo'q, tashakkurlar abi.
Yarın görüşürüz. Başka tarlada başka sorular.
Görüşürüz. Tamam, Tamam.
Tamam mı? Yeni bilgiler.
Tamam.